Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomuzda sosyal medya hesabımızda yayınlamış olduğumuz anketin sonuçlarına göre ilk beşe giren kadın oyuncuları sizlerle paylaşacağım. Hadi videomuza geçelim. Listenin beşinci sırasında sezonu Kuruluş Osman'da tamamlayan Ecem Sena Bayır bulunuyor. Listemizin dördüncü sırasında Yalı Çapkın'ın başrolü Afra Saraçoğlu bulunuyor. Listemizin üçüncü sırasında bu sezon ekrana veda eden Kardeşlerim dizisinden Lizge Cömert yer alıyor. yirmi yedi Mayıs Pazartesi gününden bu yana Kanal D'nin yeni dizisi Yalan'da başrol olarak yer alan Eylül Tumbar listemizin ikinci sırasında yer alıyor. Ve listemizin birincisi Kuruluş Osman dizisinin başrolü Özge Törel oldu.